İsteyen istediği gibi elini kolunu sallayarak sınıfa giriyor. Öğretmeni sınıftan çıkararak darp ediyor. Biz artık ülkenin gençliğe yol gösteren fertleri olarak daha öncesinde olduğu gibi eğitimin nesnesi değil, öznesi olmak istiyoruz. Gazetelerin üçüncü sayfasına üçüncü sayfa haberlerine kadar düşerek bayağılaşan ve her geçen gün sayıları ve niteliği artarak çoğalan eğitimciye şiddet olaylarından bıktık. Sınıfta öğrencilerimizle geleceği, bilimi, aydınlığı konuşurken dışarıya çıktığımızda acaba bizi kim bıçaklayacak, kim darp edecek düşüncesiyle yaşamak istemiyoruz. Arkadaşlar diğer e, diğer basın
Şiddet kimden gelirse gelsin e, karşısındayız ama özelde de eğitim alanında örgütlenmiş bir sendikanın Bursa Başkanı olarak şunu söylemek istiyoruz. Yasal düzenleme ve bir an önce. Bununla ilgili olarak geçmiş dönemde bütün kamuoyu çalışmaları yapılmış, anket çalışmaları yapılmış, imza kampanyaları yapılmış olmasına rağmen henüz bir yasal güvenceye kavuşamamış olması bizi üzmekte. Bu her geçen günde çığ gibi artmakta maalesef. Üzülüyoruz. iki bin on yedi yılından bu yana doksan beş tane şiddet vakası gerçekleşmiş eğitimciyle ilgili olarak.
Bunların sadece beş tanesi tutuklu yargılanmayla devam etmiş, sadece üç tanesi mahkumiyetle neticelenmiş. Sanki sokakta alelade bir trafik kavgası gibi görülüyor olaylar. Adi olaylar gibi görülüyor. Böyle bir şey yok. Eğitimciye şiddet uygulayan kim olursa olsun tutuklu yargılanmalıdır. İkincisi, avukatlık hukuk hizmeti eğitim çalışanına mutlaka ama mutlaka verilmelidir. Üçüncüsü de bu konuda davaya bakanlığımız bizzat müdahil olmalıdır. Çünkü biz yasaları, yönetmelikleri uygularken, devletimizin güvencesinde olan bir iş yaparken bunlar bizim başımıza geliyor. Asla dokunulmazlık zırhı gibi bir şey istemiyoruz. Biz sadece güvenli bir ortamda eğitim vermek ve akşam evimize ekmeğimizi götürürken vicdani rahatlık içerisinde çocuklarımızla ilgilenirken yaşadığımız tatsız hadiselerle anılmak istemiyoruz.
O arkadaki pankartları.
Biraz daha. Size de alalım bir tane isterseniz.
Yok, gerek yok. Bir resim bize yeter.
Ben halledeyim ya, dur. Senin
Tamam, teşekkürler.